Of, yine bir sıkıcı minecraft dünya. Ana. Baba baba baba. Bu ne? Minecraft'ta böyle bir şey mi varmış? <gasps> Ne? Abi çal bunları. Bugün minecraft
Ama
sandıklardan OP itemlar çıkıyor ve bu OP itemlarla çok güçlü olabiliyoruz. Bu arada videolarımı beğeniyorsan kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutma. Abone olmak ücretsiz ve abone olursan bana çok yardımın dokunuyor. Oh tamam. Ay merhaba domuzcuk. Ah gerizekalı, seni döveceğim. Aa köy. Oha. Biz YouTuber'lar her zaman bir köy buluruz. Yes. Şimdi bakalım. Sandık var mı? Sandık kesinlikle var. Ve <gasps> şuna bak. Oyun bitti. Videoyu izlediğiniz için teşekkür. Oha çok havalıyım şu an. Harika bir küreğim var. Evet, bu ne işime yarayacak bilmiyorum ama kürek işte. Biraz daha sandık lazım ama sandık çıkmıyor. Abi neden sandık yok? Evlerin hiçbirinde sandık yok. Şaka gibi. Evet, ne yapıyoruz lan burada? Patlamıyor. Oha! Oğlum bu arada çok şanslıyız. Köyün dibinde portal var. Lan. Oo! Oha! Çok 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 iyi. Ve set olduk sanırım. Evet, set olduk. Hem de netherite set olduk neredeyse. Bir dakika, bunu koyup açsam bir şey değişmiyor. Evet, doymak için bunu yiyorum. Ne kadar havalıyım değil mi? Şimdi ne yapmamız gerektiğini bilmiyorum. Nether'a gitmemiz lazım büyük ihtimal. Aa, bir tane eksik ya. Bir tane daha obsidyen bulup Nether'a gidelim hadi. Ulan obsidiyeni nasıl bulacağız? Obsidyen bulmak için çok mükemmel bir zekamı kullanacağım. Şimdi bir kova yapıyorum. Bu kovayla gidip su alacağım. Suyu aldım ve köyün girişindeki demirciye gidiyorum. Ve artık senin lavın obsidiyene dönüştü. Haha. Evet sonunda. Şimdi Nether'a gidiyoruz. Çok havalıyız. Nether'daki patatesleri dövelim. Nether'da patates yok ki. Ve let's go. Ama burayı nasıl yakacağız? Hiçbir fikrim yok. Onun için de çakıl bulmamız lazım. Evet şurada. İşte bunun için bir küreğimiz var. Yeah, bir sürü. Artık çakmağımız da var. Ve hadi gidelim hadi. Ulan doğduğumuz yere bak. <gasps> Yanıyorum. Bir dakika bir dakika yanıyorum. Ulan su da koyamıyoruz. Ulan benim şeyim de yok. Kalkanı yapmayı unutmuşum. <gasps> Aa bir dakika. <laughs> Ama çok güçlüyüz Allah'tan, yanmıyoruz. Yoksa şu an 5 kere falan ölmem lazımdı. Bir dakika. Abi gelme bir dakika, beni bir bırak peşim. Ben ölüyorum. <laughs> Benim neden kalkanım yok ya? Kurtuldum sanırım, umarım. Umarım kurtulmuşumdur yani. Gaz sesleri geliyor. Gaz seslerinden korkuyorum. Gazlar bizi bom bom. Evet işte gel lan. Ah! Ay, <laughs> bombaladı beni. Düşeceğim. Abi doğduğumuz yerin iğrençliğine bak. Şimdi hemen bizim bir bastion falan bulmamız lazım. Gerçi hiç ihtiyacımız yok. Zaten bir sürü altınımız var. Ulan buralar nereye ya? Çok çok garip yerlerde dolaşıyorum şu an. İskeletle fight atacağım arkadaşlar. Hadi ilk kim okla öldürecek? Yeah. Ulan yaptığım <gasps> Bastion. Abi tamam sonunda. Şu an biraz takas yapmamız lazım. Şöyle merhaba, merhaba. Şunları alın. Ben sizi bir gömeyim. Tamam. Siz orada abi altınlarınızla ilgilenin. Merhaba abi, sen de ister misin altın? Abi altın alsana. Abi illa <laughs> birbirimize ok mu atalım? Abi gelme, sen çok korkunçsun. <laughs> Gelme. Çok korkunç lan bu. Oo.
<gasps> Bir dakika. Elmaslar benim hayatımı kurtardı. Bir dakika. <gasps> Abi atma. Şimdi sizi hepinizi buradan öldüreceğim. Ulan tek atıyor. Sana atamıyorum tek. Ha, sen çok güçlüsün. Bayağı güçlüsün. Hayır ya. Gelmeyin. Oğlum ok bitti. Ok bitti. Ulan ne yapacağız? Ne yapacağız? <gasps> Hayır. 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 Of of, az kalsın ölüyorduk. Ulan sen de bir abi bir dakika ya, pearl falan çok az çıkmış. Daha da yok sanırım. Hepinizi öldürdüm evet. Daha fazla pearl yok mu? Biraz daha şu altınları alalım o zaman. Ulan bari hepsini öldürmeseydik ya. Abi tamam, şunu siz onunla oyalanın. Bir dakika, ben sizi şöyle gömmeye çalışacağım. Ulan nereye gidiyorsunuz? Kanka şaka mısınız? <laughs> Abi bıraktılar gittiler ya. Ha vur vur. Vur az daha vur. Şuraya, şuraya atayım. Arkadaşın nereye gitti? Bak orada altın var. Altına git, altına. Tamam sen de gel, sen de gel. Az daha gel, az daha. Burada altın var. Ya altını alsana şu manyak herif. Hadi abi bana pearl verin. Kelsiniz lan siz. Onu fark ettim. Baya baya kelsiniz yani. O sırada ben size bir şarkı söyleyeyim.
Bu sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna. Delalım, delalım.
Ulan hadi lan, çıngıraklı bir yılan gibiyim, hokkabaz gibiyim, hokkabaz. Çıkmış sonunda, sonunda. 13 tane olmuş. Lan yanın ulan. Aa ben de yanıyorum. Oh pişmiş domuz oldular. Şimdi neye ihtiyacımız var biliyor musunuz? Tabii ki bir nedir tapınağına. Arkadaşlar çakılla nasıl yol yapılır onu öğreteceğim. Yapılmaz, evet. <laughs> Abi bir dakika, ölmeyeyim. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Çakıla yol yapılmaz arkadaşlar bu arada. Şaka mısınız? Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Hadi çabuk çabuk çabuk. Yol yok mu? Aa, hadi. Şuraya ulaşmam lazım. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Sıkıntı yok. Hadi. Tamam. Oo, şuradan nasıl kurtuldum? Abi. Bir dakika, o ne? Orada bir şey var. Lan bu çakıllar var ya, bu çakıllar. Aa tapınak. Lan lava girdin, lava. Beni vurmak için lava girdin. <gasps> Nasıl? Abi zümrüt yol. Zümrüt yol yapıyorum. Bir dakika, tapınakta da sandıklar var. Ve onlar da süper sandık. Arkadaşlar netherite yol. Arkadaşlar obsidian yol. Tamam. Oh be, sonunda. Bunları kırayım da bari yol yapayım. Çünkü blok kalmadı. Hayır. Ne olur yapma. Ulan sen de bir... Arkadaşlar demir yol yapıyorum. Tamam, sonunda sonunda. <gasps> Yine düşüyordum aşağı. Evet, berbat bir kale. Ulan gaz sen de bir... Oo yine. Yes, sonunda artık ilk blaze rod'umuzu, ilk blaze çubuğumuzu topladık. Ulan seni öldürsem şimdi çubuğun aşağı düşecek ya. Hayır. Ne var? Ulan çubuğun yine mi gitti? <gasps> Aşağı düşüyordum. Ya yeter, beni bir bırakın. Her taraftan ayrı bir canavar. Abi ok bitti. 3 tane daha lazım hadi. Biraz daha. Bu kadar yukarı çıkma ama vuramam ki sana öyle. Yes, tamam. Tamam, sonunda bitti. Tamamladık, hadi gidelim. Buradan gidebiliriz. Yolu bulmam lazım. Yolu bulmam lazım. Portalın olduğu yere bakar mısınız ya? Ne kadar kötü. Oh tamam, şimdi o lanet olası Ender Dragon'u bulalım hadi. Hazır mıyız? Bu tarafta. Bekle beni Ender Dragon.
Oo, bir köy daha. Tamam, şimdi bakayım sandığınız var mı? Yes. Onda yemek bulabildim. Bakın başka sandıklı ev var mı? Köylü. Buralarda hayat nasıl?
Gayet iyi, ben gidiyorum, hadi yoldan. Lan evimden çıkmadın mı hala? Ben geldiğimde seni görmeyeceğim. Çıksana lan.
Şimdi köylü tarafından kovulduğumuza göre de bana bir sandık daha, bir sandık daha, bir sandık daha verirseniz bir sandık daha. Oh, 12 tane Ender incisi çıktı ama hiçbir işime yaramayacak. Her şeyimiz tamam, şimdi bakalım. <gasps> Gerimizde kalmış. Bu doğrultuda dümdüz gideceğiz. Bakalım ne kadar gideceğiz ama. Ulan arkadaşlar minecraft'ta bir şey oldu. Bu ne? Fizik kuralları bazen işe yaramıyor. Lan Rulo'nun kovanını parçaladım ve onu patakladım. Bunu neden yaptığımı sormayın. Köpek! Köpekler! Köpekler! Ulan beni neden sevmediniz? Yes! Bir dakika, saldırma saldırma. Ulan haysiyetsiniz. Bıraksana. Aa dostlarım. Dostlarım var. Ben bir caniyim. Bakalım ne tarafta? Evet, şu tarafta. Hadi gün batmadan oraya ulaşmaya çalışalım. Aa, sanırım okyanusu geçmemiz gerekecek. Nerede? Evet, tam olarak şu tarafta. Oo, baya yaklaştık. Lan bu dağları tırmanmak çok zor. Abi tamam, hemen aşağıda, hemen aşağıda. Hemen aşağı gidiyoruz. Oh! Ulan, ulan silverfish. Aa! <gasps> Bir dakika, burada bir tane daha olması lazım. Evet, şurada. Bir sürü okumuz oldu bu arada. Şeyi bulalım hadi. Ben hazırım. Oğlum buranın kapısı yok diyecektim, varmış. Gidiyoruz gidiyoruz. <gasps> Yes, sonunda. Tamam, şimdi direkt önce açmadan önce yatak yapalım. Tamamdır. Şimdi hazır mıyız? Oğlum hiçbir tarafı da dolu değilmiş. İyi ki tam almışız yanımıza. Ve let's go. Tamam, şimdi ne taraftan kazacağım? Oo, şimdi bunları okla patlatacağım. Çünkü çok fazla okum var. Yes. Of. Yes. Sadece çerçeveleri olanlar kaldı sanırım. Şunların üstüne çıkıp hepsini patlatacağım. Yes. Patla. İndi, aşağı indi ama bir dakika, hala patlamamış olanlar var. Yetişir. Yes. Şu kaldı sadece. Boom. Tamam. Bitti. Şimdi senin inmeni bekleyeceğim. Tek amacım bu. Ah, geliyor. <gasps> Oh, son anda. Of, çok uçtum. Ya beni bir bırakın. Sizinle mi uğraşacağım? Ender Dragon'la mı? Elimdeki yay gerçekten hafife alınmayacak kadar güçlü. Ah, tekrar geliyor. Demek ölmek istiyorsun. Senin sesin neden bu kadar çok? Sen şimdi işin bitti. <gasps> Yine uçurdun beni ama bu sefer olmadı. Tamam, geliyor geliyor. Tamam, bu sefer ölecek. Enderman'leri dövüyor. Tamam, artık ölüyorsun. Yes. Oh, yeah. Boom. Kazandık. Boom. O zaman videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Ben de altın elma yiyeceğim.